Kıymetli arkadaşlar, bugün sana internet alışverişlerinde dolandırılmanı kesin olarak engelleyecek müthiş bir bilgi vereceğim. Kredi kartıyla ödeme yaptığın bir siparişin sana teslim edilmediyse ya da dolandırıldıysan bankana başvurduğunda banka sana paranı geri iade etmek zorunda. Tam olarak ne demek istedin avukat bey? Diyelim ki internetten bir sipariş verdin, ödemesini de kredi kartıyla yaptın. Firma siparişini teslim etmedi ya da dolandırıldın. Hemen bankana gidiyorsun. Siparişi verdiğin evrakları, faturanı da ekleyip kredi kartıyla ödemesini yaptığın siparişinin gönderilmediğini ve sana para iadesinin geri yapılmasını talep edip bankana başvuruyu yapıyorsun. Banka ödeme yaptığın iş yerine bu durumu bildirip sana ürünü gönderip göndermediklerini, gönderdiklerine dair bilgi ve belgeleri vermelerini istiyor. Firma ürünü teslim ettiğine dair belge sunamayacağı için banka senin başvurunu kabul ediyor ve paranı geri iade ediyor. Neredeyse kimsenin bilmediği bu bilgiyi hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşın. Abone olarak bizi takip etmeyi unutma. Yorumlara katkılarını, düşüncelerini yazabilirsin. Daha çok konuşacağımız mesele var. Huzurla kalın arkadaşlar.